Tam videoya başlamıştım ama zil çaldı. <laughs> Yoksa böyle kepçeyle koyduğum ilk anı gösterecektim sizlere. Ev ortamında böyle video çekerken oluyor. Kapıyı açmak zorunda kaldım. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Manyak güzel bir video. Hadi bakalım like'ları. Bu arada çekiliş diye soranlar da vardı. Çekiliş de yaparız. dört yüz beş yüz abone kaldı herhalde düz yedi bin olmamıza. yedi bin abonede çekilişimizi de yaparız. Kanalı takip etmeyi ve like'larla destek olmayı unutmayın. Videomuza başlıyorum. Selam millet. Şimdiden videoyu like atın. Bu videoda çok farklı on dokuz yirmi farklı özel tür lepistes göreceksiniz. Bunların hepsini bir arada aktif olarak göremezsiniz. Sadece lepistesle ilgilenen çok az kişi var. Bilmiyorum, Türkiye'de belki üç kişi, belki beş kişi de vardır. Onlar da aynı videoda göremezsiniz. YouTube ortamında zaten az sayıda kişiyiz böyle video çeken. Görürseniz de bana haber edin. Ben de o videoyu izlemek isterim. Tam bilmiyorum ama on dokuz yirmi türü burada görebilirsiniz. Heh. Benim eski videolarımda yirmi beş tür. iki sene önce çekmiştim. yirmi beş farklı özel tür lepistes de görmüştünüz de. Şu anda yirmi türe yakın. Ben şimdi müthiş olacak video. Tek tek ekleyeceğim onları burayı. Mümkün olduğunca çok kesmeyeceğim. Editlemeyle uğraşmayacağım videoyu. Bir kere izlerim, kabasını alırım o kadar. Çok zor geliyor edit yapmak artık, o yüzden video çekmiyordum da. Şimdi yavaş yavaş sahalara geri döneceğiz ve dönerken böyle güzel videoyla dönelim istiyorum. Ama bu videonun çok izlenmesi, çok kişinin görebilmesi, kanalımızın da büyümesi için hem yorumlara bekliyorum sizi hem de like atmanızı bekliyorum. Çünkü yorum like olmadı mı zaten üç aydır video atmıyoruz herhalde. üç dört aydır. YouTube bizi kesin unutmuştur. Hatırlatmamız gerekiyor kendimizi gene video atıp. Bu işte de en büyük pay size düşüyor. Şimdiden teşekkür ederim like'larınız için. Yoruma da videonun tamamını izledikten sonra yorum atarsanız sevinirim. En beğendiğinizi yazmanızı istiyorum. Eğer vaktim olursa burayı editlerim. İsimlerini de yazarım balıkların. Bu balık Blue Topaz Ribbon. Valla bunların çiftini bin üç yüze mi bin beş yüze mi ne aldım ama unuttum. Instagram'a atmıyorum biliyorsunuz damızlık videolarımı. Kendi balıklarımın videosunu. Onun için YouTube'a da işte vakit bulamadık. Şimdi çekiyoruz. Bunların yavruları oldu, büyüyorlar. Az bir vakit kaldı. Instagram'da da bunların yavrularını izlemeye başlarsınız. Şimdi burada videoda göreceğiniz tek dişi balık bu. Hani bu Blue Topaz Ribbon olduğu için Ribbon erkeğim yok çünkü düz erkek istedim. Ribbon erkek çiftlemez. Onun için şimdi bunları alacağım ama bundan sonra koyduklarımı geri almayacağım. Hepsi burada kalacak. Bende bir huy var. Hani burayı hepsini karıştırdıktan sonra bunları tekrar akvaryumuna koymam. Onlara özel bir akvaryum kurarım. Orada tek başlarına Takılırlar ama buradaki dişiyi o şekilde kullanamam. O yüzden şimdi ben bu dişiyi alıyorum. Birazdan yerine koyduktan sonra geliyorum. Arada partiküller uçuşacak çünkü hep kepçeyle koyacağım. Bu da yeni aldığım bir tür. Bunları da çifti bin altı yüzden aldım diye hatırlıyorum. O civarda bir paraydı. Yani bildiğiniz Red Tail'lar vardı. Fil kulak bende biliyorsunuz. Bu Koi, tam adı da Platinum Koi Red Tail Big Ear. Yani fil kulak diyoruz biz. Büyük kulaklı bir tür. Şimdi videodan sakın ayrılmayın. Burayı şimdi on dokuz yirmi tür geldikten sonra onlara güzel bir iğne yapacağız. İğne ile cümbüşü, renk cümbüşünü izleyeceğiz. Çok çok güzel balıklar. Video çok uzamasın. İlk attığımız video kısa olsun, ben diğer bir türe geçeyim. Arada su sesleri duyacaksınız. Burayı su karışmasın diye şu şekilde yapacağım. Sırada ne var? Karanlıkta çekiyorum ama gördüm. Kocaman kulaklarından gördüm onu. Bu da aldığım yeni türlerden. Yine aşağı biraz. Dumbo. Görüyorsunuz kulakları. Red Dragon Ribbon. Aa, Red Dragon dedim, kusura bakmayın. Vallahi edit medit uğraşmayacağım. Dil sürçmelerini mazur görün. Blue Dragon Ribbon az, yani rengi görüyorsunuz zaten, çok mana bulacağınızı zannetmiyorum. Dil sürçmesi olabiliyor. Sıradaki ne hiç bilmiyorum. Koydum bakalım. Ee, güzel bir Red Lace. Bu türü biliyorsunuz geçen yılda üretiyordum. Şimdi tekrar öyle az bir sayıda aldım hoşuma gittiği için. Bunların da üretimine tekrardan geçtim. Red Lace'ten sonra bir saniye bunu koyduk. Hah, bunun boyutundan anlarım. Bu işte benim çok çok sevdiğim bir kan. Bu sene de gene başka birinden de aldım ama bu bendeki kan çok başka bir kan. Bunun erkekleri yeni aldıklarımı vurdum zaten. Red Tuxedo Koi Short Body. Bunlar gerçekten mini minnacık gövdeyle süper. Hani böyle nano tanklara gidecek bir balık türü. Küçük balık bakmak istiyorsunuz ya mesela nano tanklarda. Orada kesinlikle bunu öneririm. Dişileri tabii büyüdüğünde balon molly gibi oluyorlar. Bu Red Tuxedo Koi. Short body'lerin. Short body kısa gövde. Koi kırmızı burun. Evet, Tuxedo da smoking manasına geliyor galiba İngilizce'de. Öyle bir lepistes isimlendirme ile ilgili bir video çekmiştim. YouTube ortamında hiç öyle bir video yoktu. üç dört sene önce çektim. Yani gidin bakın, o tarihte kimse de öyle bir video bulamazsınız. Aylak kalırsan bu isimlendirmelerle ilgili tekrar bir video çekeriz bu sene içinde. Ne geliyor hiçbir fikrim yok.
Bakıyoruz. Ben de görmedim daha. Heh. Albino Metal Snakeskin Yellow Lace. Bunlar da çok hoşuma gitti. Bunları da yeni aldım. Daha önce üretmemiştim. Bu balık da çok hoşuma gitti. Birazdan onlar ben kepçe işini bıraktığımda en sonunda yüzerlerken göreceksiniz zaten, süper hepsi. Şu anda stres yaratıyoruz biz onlara. Onun için bu işlemi hızlı tutalım, bu balık ekleme işlemini. Muhabbeti sonra yaparız. Bunlar Albino Metal Snakeskin Yellow Lace. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Evet, bunda iki tane koydum. Şimdi Full Red Ribbon diyeceğim. Ben hiç üretmemiştim Ribbon'u. Yeni üretiyorum ama o da genç. Ben bunları yavruyken aldım. Bir dakika, o yalnız kadrajdan <laughs> çıktı. Gel buraya. Ha. Ribbon'u alttaki uzunluğundan görürsünüz. Yanına bir tane de benim kendi balıklarımdan koydum ki akvaryumda bu görselde kırmızı renk şöyle bir cafcafını patlatsın, dorsalını patlatsın. Full Red konusunda unutmazsam videoda bir şeylerden bahsedeceğim. Şimdi hızlıca şu aktarım işini bitirmem lazım. Balıklara gerçekten gereksiz yere çok stres yaptırdım. Siz onları izlerken burada bir maşrapa daha var. Onda ne var bakalım. Gördüğüm kadarıyla galiba H B Yellow. Bu da yeni alıp üretmeye başladım türlerden biri. Evet. H B Yellow. Şimdi ben bu sekiz maşrapayı boşalttım. Gideceğim. Tabi burada durdururum, siz izlemezsiniz. Yeni sekiz farklı tür daha getirip e, burayı koyacağım. Ama daha sekizden fazla tür olması lazım. Yaklaşık bir on bir on iki tür daha var. Öyle bir video izlemediniz. Hala bak, hala like atmayan varsa lütfen like'ını atsın. Tüm balıkları gördükten sonra da en sonunda da yorumunuzu bekliyorum. Maşallahlarınızla beraber şu türü en fazla sevdim demenizi bekliyorum. Bu arada Blue Topaz Ribbon'u çıkardım. Benim Sky Blue'lardan bir tane getiririz. Şöyle bir mavilik olmadan olmaz. Ben bir yirmi dakika uğraşacağım. Ama siz bu kısmı hop geçtiniz. Diğer balıklar geliyor. Bayağı bir yoruldum ama hemen şu balıklara ekleme kısmını bitirelim videonun. Sonra biraz balıklar hakkında da muhabbet ederim. Full red'leri bahsedecektim. Onu unutmayın. Bu ne? Gel bakalım. Bu Albino H B White. Bunlardan da bahsederim birazcık. Uğursuz gelen bir balık. Onu üretmeyi tam hakkıyla başaramadım yani, öyle söyleyeyim. Bir ara yaptık, ondan sonra aksilik oldu filan. Bakalım sıradaki ne, karanlıkta görmüyorum gerçekten.
Neyimiz geldi? H B Blue. Heh. Bak şimdi bundan mesela direkt bahsedeyim. Piyasadaki H B Blue'ları çok beğenmiyordum kuyruk açıklığını ama bu birazdan bak stres gitsin görürsünüz. Bunlar işte benim kendi sevdiğim kanım. Yani böyle geniş kuyruklu. Onları görünce dayanamadım, tekrar aldım. Şimdi ne geliyor galiba? Red Dragon Ribbon geliyor galiba. Bakalım. Kimsin sen? Red Dragon Ribbon. Birazdan hepsini daha da yakından da çekeceğim. Şimdi ikili geliyor. Tekrar tekrar gidip gelmesi uğraşması zor diye kimilerini ikili koydum. Bakıyoruz burada ne var? Sky Blue getirdim mavilik olsun diye ve Red Mosaic fil kulaklardan bir tane hemen seçtim. Çok güzel, yine özenip özenmedim. Hızlı olsun istiyorum video. Şimdi gene ikili geliyor. Kim geliyor? Red Tail fil kulakla Full Black. Full Black'lerde benim kanım vardı. Güzel bir kan daha gördüm. Ondan da aldım. Üretimini nasıl yaptığımı belki bir ara uzun uzun videoda anlatırım. Hop, yanlış kovaya döküyoruz. Ev ortamında video çekmek sıkıntı oluyor ya. Eskiden üretimhanem vardı biliyorsunuz, canlı yayınlar yapıyorduk. Neon Blue ve Skyred'de getirdim. Onun o pastelli bakış. Birazdan ben kamera açılarımı değiştirdiğimde çok güzel göreceksiniz. Arkada siyah fon varken çok güzel gözükecek. Şu anda karanlıkta dorsalından görüp tanıdığım. Büyük ihtimalle bu Red Rose Half Moon. Bundan bende vardı bir kan. Ee, bir yerde de aldım. Ondan sonra daha güzel bir yerde daha gördüm. Ondan da aldım. üç farklı kanalda Red Rose'umuz var. Kanter içinde kaldım bu arada, siz görmüyorsunuz. Bu gelen hiçbir fikrim yok. Bu gelen kim? Pingu. Pingu var. Pingu da bu, bu şekilde vardı. Daha önceden alıp ürettiğim, bir de daha bir baskın sarı kuyruklulardan gördüm. Onlardan da aldım şöyle bir. Biraz böyle kalsın. Sonra şey edeceğim. Elime alıp çekeceğim. Tripodumu biliyorsunuz. Benim daimi <laughs> takipçilerim bilirler. Kırıldı ve hala mı hala bir fırsat bulup da gidip şu sadece telefon tutacağı on beş yirmi liralık telefon tutacağını almadım gitti arkadaş.
İşte böyle renk cümbüşü süper. Ya ben Instagram'a damızlıklarımı atmayı sevmiyorum ama çok da güzel oldu bu. Bu atılır değil mi? Şöyle bir. Aa, dur iğnemizi yapalım. Bir iğne yapıp şeye atılmaz mı bu Instagram'a gider ya. Söylerim zaten bunlar benim damızlıklarım diye. İnşallah Artemyalar yaşıyordur. <laughs> Video çekeceğim diye saatlerdir bekletiyorum ama. Normalde yemlemeyi daha önce yaptım. Bakalım hareket ediyoruz mu? Yaşıyoruz mu siz? Anlamadım. Çıplak gözle bakacağım. Hı hı, çok kıpır kıpır değiller. Heh, var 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 tamam. Şimdi fark ettim. Canlılar. İyi. Evet, böyleyken bir video Instagram'a kısa bir video çekilir vallahi. Şimdi birazcık balık türlerinden bahsedeyim. Bu arada ilk baş koyduğum ve sonra şu anda canlı yayınmış gibi hissediyorum, biliyor musunuz? <coughs> Canlı yayınlar da yaparız ya. Çok yoğunum, bir türlü yapamıyorum. Bak bu kadar balığı bir arada görüyorsun. Hala <laughs> like atmadıysan hiç olmaz işimiz, kızarım ha. Ciddi kızarım yani. Çok emek var lan. Çok uğraşıyorum yani. Şu an canlı yayın modundayım. Böyle cevap veriyormuşsunuz gibi hissedebilirim yani. Tamam abi, tamam kardeşim, tamam usta filan. Hemen like atıyoruz dediğinizi duydum. Chatten okudum öyle. <laughs> Oo, iyi terledim ama. Vallahi şimdi ne diyecektim? He, full redler. Şimdi bakın. Full redler normal full red'ti. Big dorsaldı. Sonra mega dorsaldı. Şöyle bir şey var. Tamam, full red mega dorsal oluyor ama ilk aldığın tamam mega dorsal. Ondan sonra üç beş batın yavrudan sonra bazen o özellikler gidiyor. Ama hala analarından öyle aldıkları için piyasa mega dorsal diye çok fazla balık var. Aslında eski big dorsallar yani. Mega dorsal görmek istiyorsanız şeye gidin benim. Betaları anlatmıştım galiba ya. Vahşi siyan balığı beta diye bir videom var. Orada gidin görün bak. Orada görün Full Red'in mega dorsalı nasıl oluyor diye. Ya onun için ben artık böyle şey diyeceğim. Full Red bir, Full Red iki, Full Red üç. En güzeli o şekilde olacak herhalde. Sonra Pinguları dedim. Diğer türlü aldım. Bu bak şimdi. Albino H B White'ın kuyruk kopması yaşandı. O kepçeden olmuyor. Bir anda su değişince muhtemelen pH'ından filan pıt diye bırakıyor o kuyruğu.
Akvaryum suyundan birazcık şey yaptım ben. Çok aşırı partikül uçuşması olmasın diye hazır su aldım. Hazır su koyunca da işte o pH değerinden filan herhalde ya. Hani berrak net olsun istedim video. Suyun bir değerinden balık girdiği anda pıt diye bırakıyor öyle kuyruğu. Ondan sonra Albino H B White diyordum. İlk baş güzel yavru almıştım. Ondan sonra bir türlü aynı verimi alamadım. Onda bir hayal kırıklığım oldu. Başka balıklar hakkında ne diyelim? Şu anda burada yavru almadığım bir H B Blue var herhalde. Onlara ayar olmuş durumdayım. H B Blue'dan <laughs> çok sevdiğim bir tür ama yavru alamadım. Blue Topaz Ribbon videonun başında koyduğum balık yavru yememeye çok çabuk alıştı. Benim Skylar, yani standart olan Skylar'ım hiç kolay kolay alışmıyordu. O Blue Topaz Ribbon'un yememeye alışması benim için süper oldu. Sepetin içinde de yavrular rahat takılıyor. Ondan sonra ne diyebilirim? Bu şu anda bakın. Gözünüze muhtemelen o çarpıyordur. Bu Red Tail'im Koili olan yeni aldığım o çifti bin altı yüz filan o civarda aldığım balık e, güzel yavru verdi. Yavru veriminden memnunum. H B Yellow'lar güzel yavru verdi. Bir de şey Albino Metal Snakeskin Yellow Lace, onlar da çok güzel yavru verdi. Albino Metal Snakeskin Yellow Lace'ler de güzel yavru verdi. Başka bir şey diyecektim ama videoyu durdurup başlatınca unuttum. Vallahi canlı yayın modunda çekiyorum. Canlı yayın yapmayı özlemişiz demek. Red Mozaikleri ben hep Red Tail'i tercih ediyordum da. Veysel muhtemelen şimdi şeyde, yani her canlı yayınımıza geliyor, tanırsınız. Yorumda da görürsünüz. Abi illa al, illa al, benim için al. Red Mozaikleri de aldım. Red Mozaik fil kulaklarımız da var artık. Bir şey söyleyecektim. Gitti aklımdan, kafam şimdi oraya takıldı kaldı, iyi mi? Video editlemesi zor geliyor ama gene konu anlatımı falan bir şeyler yapacağım. Çünkü hep biliyorsunuz hayalim. Burada zamanı geldiğinde on yıl sonra, yirmi yıl sonra biri lepistes üretmek isterse, akvaryum hobisini öğrenmek isterse girsin. Benim iki tane oynatma listemden bu işi çözsün istiyorum. Biri akvaryum eğitim serisi, biri de lepistes üretim serisi tarzında bir şey olması lazım. Gerçek işim var. O yüzden vakitsizlik benim çok şeyim. iki üç aydır müsait gibi duruyordum ama aslında çok da müsait değilmişim. Bir fırsat yaratamadım video olayına. Hep hayalim, her sene diyorum ki o diyorum yazın diyorum videolar izlenmezken çekeceğim, on tane stok yapacağım filan. Ne stoğu? Bunu şimdi bak pazar günü çekiyorum. <laughs> Bakalım ne zaman editleyip atacağım bilmiyorum. Niyetim var, bu gece bir aksilik çıkmazsa oturacağım uğraşacağım ama çok güzeller maşallah. Maşallah demeyi unutmayın.
Ben şimdi birazdan onun şeyleri cırtla tutturdum telefonu. Cırtları keseceğim. <laughs> Elimde de çekimler yapacağım. Daha böyle bir yakından. H B Blue yavru yiyen bir türdü benimkiler. Bunlar da yer büyük ihtimal. Ama dediğim gibi bir türlü onlardan yavru almayı başaramadık. Diğer hepsinden aldım ama Instagram'a bu türleri niye atmıyorum? Sebebini tekrar söyleyeyim size. Ben orayı gerçekten kendi üretimim olan, kendi büyüttüğüm balıkları videosunu atıyorum. Hiç kimse yanılgıya kapılmasın diye aldığımı hiçbir şekilde oraya atmıyorum. Kandırıyormuş gibi bir pozisyona düşmemek için kendi ürettiklerimi atıyorum ama şimdi vallahi dayanamayacağım. Bir tane kısa video çekeceğim oraya bir dakikalık. Çok güzel oldu akvaryum. Siz şimdi yarısını görüyorsunuz. Üstte yüzenler de var. Bu videoya da bir dikey koysam mı acaba sonuna ya? Yatayda çekiyoruz ama dikey koyayım, o şekilde de bir iki dakika izleyin. Dediğim gibi kimse de bu kadar aynı anda farklı özel tür lepistes görmeniz çok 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 mümkün değil. YouTube'da benim eski videolarımda görebilirsiniz. Bundan önce otuz üç farklı tür üretmiştim. Vallahi şimdi de bir sekiz on yeni tür var herhalde. kırkın üzerine çıktı herhalde. Üretimini tecrübe ettiğim özel tür lepistesler. Bu videoyu burada durdurup biraz dikey biraz yatay devam edeceğim. Ben bu işi yaparken siz boş durmayın. Araya boşluk siyah ekran koyayım da o arada şey yapın. <laughs> Like atın videoya. Şimdi burada olanların dışında bir de Blue Topaz Ribbon var. Ama bunları neden çıkardığımı söyledim. Çünkü ben şimdi burayı karışık bunları koydum ya. Bu balıkları gidip kendi akvaryumlarına koyamam. İçim <laughs> rahat etmez yani. Kesinlikle öyle bir şey yapmam. O yüzden bunlara bir akvaryum kuracağım. İçine de iki üç tane dişi atacağım. Lütfen şey tatavası yapmayın. Ee, çok bilmişlik yapmayın. iki üç tane dişiyi öldürürler demeyin. Doğrudur, siz haklısınızdır. Siz çok biliyorsunuzdur. Ama arkadaş sen hiç üretim yaptın mı? Dişi erkek ayrı baktın mı balıkları? Mesela ben kendime damızlık ayıracağım. Bak şimdi Furlet'te kuyruğu pıt yapmış. Kesmiş oradan. Bunlar oluyor böyle aniden suya koyduğumda. Hadi dedim ribbon olan dedim daha yeni renkleniyor. Ötekini koyalım dedik. Bu pH'tan oluyor büyük ihtimal ya. Hazır su aldım ya şimdi güzel olsun, berrak olsun filan diye. Ne, neyse. Şey iki yüz dişiyi öldürürler vesaire muhabbeti yapmayın. Merak etmeyin, öldürmüyorlar arkadaş. Ben burada dişi erkek ayrı ürettiğim zaman erkeklerin arasına iki üç tane dişi atıyorum. Ölmüyorlar. Haklısınız. Çok baskı yapıyorlar vesaire ama ne yapacaksın? E bu sefer birbirine dadanılırlar. Ben birbirine dadanmalarını da hiçbir şekilde istemiyorum yani. Şöyle bir geniş açıdan Hepsini göstereyim diyorum da hepsini aynı anda göstermek çok zor. Ses yapsak aşağı kaçsalar. Maşallahları unutmayın, like'ları unutmayın. Ben şunları bir aşağıya kovalayayım biraz. Şöyle hepsini bir arada görün istiyorum. Oy. Neyse bu video çok uzadı herhalde. Ben şimdi bir tane dayanamayayım Instagram'a. <laughs> Instagram için çekeceğim ama ulan balıkların da kuyrukları koptu. Neyse kopmuş haliyle çekeriz olsun. Bir daha yeni bir tane getiremem şu anda. İşi çok arkada bıraktık. Böyle bir karışık güzel lepistes akvaryumum olacak şimdi benim. Canlı yayın yaparsam aslında bunları bir tane akvaryuma götürüp bu hafta içi bir canlı yayın yapar mıyız tek akvaryum görüntüsünde? Çok fazla akvaryum gezmeden bir tane karışık akvaryuma bakarak öyle bir muhabbetleyebiliriz. Bildirimlerinizi açın. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Belki bu hafta içi bak üşenmezsem buradaki balıkları böyle götürüp güzel bir akvaryuma koyup bir canlı yayın yaparız. Şimdilik ekleyeceğim bir şey yok benim bu videoya. Sonunda da böyle dikey çekmiş oldum. Hani birçok balığı bir arada görün diye böyle yaptım. Maşallahları unutmayın. Bu videoların hepsi emek. Bir sürü bildiğimizi size aktarmaya çalışıyoruz ve karşılığında sadece beklediğimiz şey bir tuşa basmanız. Tık yapacaksınız, o kadar. İnşallah o bir tıkı esirgemezsiniz. Yorumlara da şunu bekliyorum. Bunların içinde tek tek koyarken izlediyseniz zaten hepsinin ismini duydunuz. Hangi balığı en çok beğendiğinizi lütfen yoruma yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Videolar gelecek inşallah. Hepinize sağlıklı, keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.